Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Allah'ın izniyle önceki günlerde fakültemizi tanıtan videoyu çekmiştik. Şimdi de Uludağ Üniversitesi'nin ana kampüsü olan Görükle'ye gidiyoruz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi B9'dan indik. Bizim fakültemizden direkt üniversiteye giden B46 var fakat biz onu kaçırdık. Onun için şimdi farklı bir alternatifi de göstermek istedik. B9'dan şimdi metroya bineceğiz. Metroda direktman inşallah fakültemize gidiyor. Şu an Küçük Sanayi Metrosu durağındayız. Allah'ın izniyle şimdi üniversite gezimize metronun girişinden başlıyoruz inşallah. Üniversitemize gelmek isteyenler metroyu tercih edebilirler. Buradan da Görükle'ye gidecek olanlar şu ağaçların arkasındaki kısımda otobüslerin kalktığı nokta bulunmakta. Şimdi en baştan sizlere tıp fakültemizi göstererek, bu böyle hem hastane hem de tıp fakültesi olarak ikisi aynı yerde bulunan bir bina. Arkaya doğru uzamakta. Şimdi de üniversitemizin tam merkez noktası olan Profesör Doktor Mete Cengiz Kültür Merkezi'ndeyiz. Burası bütün faaliyetlerin neredeyse yapıldığı bir salon. İçerisinde 3-4 tane salon bulunmakta. Biri gerçekten büyük, diğer geri kalanlar da idare edecek seviyede. Hemen karşısında rektörlük binası. Öğrencilerin %80'inin orada herhangi bir işlemi olmuyor. Hemen onun da karşısında tıp fakültesi ve Bursa Hastanesi.
Şimdi de üniversitemizin yemekhanesinin bulunduğu bölgeye geldik. Burası 2-3 katlı. Bütün yemekler, bizim fakültemizin de yemekleri burada pişirilmekte ve bize gönderilmekte. Ardında da akademisyen hocalarımızın yemekhanesi bulunmakta. Hemen bunların karşısında da çok güzel, inşallah biz de mezun olmadan bitmesini temenni ettiğimiz bir cami bulunmakta. İnşallah bu cami de bittiğinde binlerce öğrencinin namaz kılacağı bir cami olacak. Şimdi de arkadaşlar üniversitemizin kütüphanesi olan Fuat Sezgin Kütüphanesi'nin önündeyiz. Buradan sizlere KYK'ların bulunduğu noktayı da göstermek istiyoruz. Biraz sonra oraya da gideceğiz. Ardından da mühendislik fakültelerinin birçoğu bu tarafta bulunmakta. Ve orada siyasi bilimler, birçok edebiyat, tarih gibi bölümler de o tarafta. Buradan görünmekte. İktisat Fakültesi bu tarafta. Bunların arkalarında birçok fakülteler bulunmakta ama şu an aktaramıyoruz. Şu andaki mescidin de bulunduğu nokta yeni yapılan caminin yanında. Arkadaş şimdi size genel olarak 360 derece bir göstersin. Şimdi de üniversiteye dışarıdan veyahut da üniversiteden otogar gibi, şehir merkezi gibi yerlere gideceğiniz otobüs duraklarının olduğu yere geldik. Hemen yanında KYK bulunmakta. Üniversitenin kampüsleri de sol tarafımızda bulunmakta. Şu görmüş olduğumuz fakülte Veterinerlik Fakültesi. Hemen şuradaki sarı bina da Veterinerlik Hastanesi. Şimdi de üniversitenin içinde bulunan KYK'ların bulunduğu bölgedeyiz. Burada birçok bina bulunmakta. Kız ve erkeklerin olmak üzere 10'a yakın bina bulunuyor burada. Hemen arka tarafında da birkaç daha fakültenin bulunduğu bölge bulunuyor. Biz kısa bir video çekmeyi hedeflediğimiz için oraları göstermeyeceğiz. Genel hatlarıyla üniversitemiz bu şekilde. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Selamünaleyküm.